Print Server üzerine eklemek istediğimiz printer'ın ağ üzerindeki kullanıcılar tarafından kullanılabilmesi için paylaşıma açık olması gerekmektedir. Printer yükleme esnasında veya yükleme tamamlandıktan sonra paylaşıma açılabilir. Bir printer'ı paylaşıma açmak için Start menüsünden Settings ve Printers'ı tıklayın. Paylaşıma açılmak istenen printer üzerine sağ tuşa basın. Açılan menüden Properties seçeneğini tıklayın. Açılan pencerede Sharing sekmesine geçin. Eğer printer yükleme esnasında paylaşıma açılmamışsa Not Shared seçeneği işaretlidir. Bu printer'ı paylaşıma açabilmek için Share As işaretlenir ve paylaşım ismi verildikten sonra OK ile işlem tamamlanır. Kullanıcılar printer'a ulaşmak istediklerinde vermiş olduğunuz paylaşım ismini kullanmaları gerekir. Printer vermiş olduğunuz paylaşım ismi ile My Network Places içerisinde gözükmektedir.